Onun için de burada bizim işgüzarlarımız bu tahşiye davasını buraya kadar uzatarak bir yalancı avukat tuttular. Ve siz de avukat tutma mecburiyetinde kaldınız. Ben de bankaya daha önceden gönderilen paraların miktarını sordum. Dediler ki çok az bir şey kalmış. Avukatlar da fazla istiyor. Arkadaşlarıma rica ettim. Burada üniversiteden ve subaylıktan emekli olan bir arkadaş vardı. Ondan elli bin dolar alarak borç benim için. Bankaya yatırdılar, avukatlara veriliyor. Evet, size hesap verme adına diyorum. Ve ben bu halimden şikayetçi değilim. Rabbimin huzuruna giderken, du cihandan el yudum hanumanım kalmadı diyerek gitme peşindeyim. Dünya adına bir şeyin hesabını veren bir insan olarak değil, dünya adına sırtında bir şey olmadan Rabbimin huzuruna gitme azmi kararlı içindeyim. Yalan söyleyen, iftirada bulunan, tezviri şiar edinen insanlar bunu anlamasalar bile bu insanlığın gereğidir. Ben insanların en küçüğü, hatta küçüklerden daha küçük, kıtmir olduğu halde böyle yaşıyorum. Ve sizleri çok yukarılarda görüyorum. Dünyaya meyletmeyeceksiniz, tenezzül etmeyeceksiniz. Ed-dünya cifetün ve tavalibuha kilabun. Hadisin kritiği yapılabilir. Dünya bir cife yığınıdır. Onun arkasından kavga ederek koşanlar da, bağışlayın orada o tabirle diyeceğim, köpeklerden başkası değildir. Kad eflehel müminun ellezîne hum fî salâtihim hâş'ûn. Namazı huşu ile kılan insanlar, namazlaşan insanlar, kalpleri haşyetle çarpan insanlar kurtuluşa ermişlerdir. Allah sizi öyle bir kurtuluşa erdirsin. Vesselam.